Selam yollardaki evime hoş geldiniz. Ben YarıGezgin. Bugün annemle birlikte ne yapıyoruz? Bangkok'taki tapınakları geziyoruz. Birkaç tapınak gezeceğiz ama biraz spontane gelişecek. Yol üstünde bulduğumuz tapınaklara giriyoruz, çıkıyoruz. <laughs> Öyle bir şey olacak ama gün sonunda Wat Arun'da gün batımı yapacağız. Benim en çok sevdiğim, yani Bangkok'ta yapmaktan keyif aldığım şeylerden biri Wat Arun'da gün batımı izlemek. O gün batımıyla birlikte bu videoyu sonlandırıyorum. Çok kısa bir video olacak. Annemle kahvaltı için 7-Eleven'dan böyle şeyler aldık.
Böyle.
Yediğin nasıl?
Güzel peynir çok.
Peynir ama ilk yediğimde böyle tatlı gelmişti. Sonra yiyecek başka bir şey bulamadığı için <laughs> mecbur tatlı matlı yemeye devam etti. Ben de tuna balıklısını aldım. Fena değil ama yine bu da tatlımtırak böyle. Yani mecbur yiyoruz. Şu an gezi çok spontane gelişiyor. Çünkü gezeceğim iki tane tapınak vardı. Ama gezerken yol üstünde çok güzel tapınaklar gördüm. Sizlere onları da göstermek istiyorum. Bu arada hikayesini vesaire nedir ne değildir bilmiyorum. Sadece böyle görsel olarak göstereceğim. Geçeceğiz. Genelde Tayland'da çok seviyorlar böyle altın sarısı, yaldızlı süslemeleri. Tapınaklarda hep böyle yaldız, altın sarısı işlemeleri, renkleri görebiliyoruz. Burası. Geçelim mi içeriye? Tam içeriye girelim bakalım ne var ne yok. Üst kata çıkılıyor galiba. Burası kapalı değilse üst kata bakalım bir. Bakayım ben. Yukarı çıkıyor, var bir şeyler. Gelmek istersem gel. Gel gel anne gel. Bu da var ama olsun. Görürük. Bu alan kütüphaneymiş anne. Bulunduğumuz kat yürüyüş meditasyon alanıymış. Ciddi anlamda efsane güzel. Atmosfer çok güzel. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Güzel gözüküyor değil mi? Bir tane kedi var. Pis, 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 pis. Ama kediler pis pisi anlamıyor. Savadika. Onu da duymadı. <laughs> Of.
Burayı böyle çek bir yan tarafa.
Şuraya bakar mısınız? Şu ilerideki görünen Milenyum Köprüsü. Gerçekten efsane. Anne şu an bir tane tapınaktayız. Burası hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir yer?
İhtişamlı, çok temiz. Ses yok elbise.
<laughs> Değil mi?
Gelip yerinde görün.
Çok güzel. Şehrin tam ortasında.
İnanılmaz derecede çok güzel ya.
Şu an buradaki tüm herkes şurada yemek yemek için bekliyor. Mesela biz şimdi Altın Tapınağa doğru yol alıyoruz bakalım. Şu köşeye döndükten sonra bir 100-200 metre ileride Altın Tapınak doğru. Altın Buda Tapınağı var. Bulunduğumuz bölgede çok fazla ahşap işlemelerin olduğu bir noktadayız. İnanılmaz derecede böyle marangozlar vesaire var. Çok güzel çıtı pıtı şeyler yapmışlar. Öyle bir geçerken göstereyim dedim size de. Bir gelmek istediğimiz tapınak da şurası. Şimdi buraya gezeceğiz. Bakar mısınız işlemelere? Gerçekten çok güzel. Altın tapınak. Gel hızlı hızlı.
Ben ilk defa yola çıkmıyorum anne.
Anne bazen hızlı geliyorlar.
Ay taşlara bak, ne güzel oymuş ya.
Haydi bakalım. Şimdi bunun etrafını gezeceğiz. Hani bak şimdi buradakilerde böyle dileğini, isteğini yazıyorsun. Sonra bunları asıyorsun işte böyle para karşılığında 20'ymiş, çok bir şey değil. Ama bizim sınırsız dua hakkımız var değil mi? <laughs>
Karşılığında her şeyi kazanabiliyordum anne.
Aynen, para vermeden. Onlar da galiba oraya parayı değdirmeyi mi şey yapıyorlar? Ha yok yok anne. Burada minik kase var. Kasenin içine atarsa dileği kabul olacak.
Benim için çiçek çeker misin?
Ay çok güzel gözüküyor.
Ay harika.
Bakar mısın? Hadi gidelim. Şimdi mağaraya giriyoruz. Yani mağara dedim, minik böyle ufak bir oyuntu içerisinde BudaHeykellerin iç su damlıyor. Bu da heykelinin konulduğu bir yer burası.
Bu.
Kurbağalar girişinde. Taş oyma galiba burası. Şimdi burada şey gördüm bir tane. Yani her yerde olduğu gibi. Bakın. Yani şöyle göstereyim. Elinin gösterdiği yer bağış kutusu. <laughs> Elinde de bir tane tokmak var. Para al yoksa kafana tokmağı yersin gibi bir anlam ifade ediyor diye düşünüyorum. Komik geldi. Elinde tokmak ve gösterdiği bağış kutusu. Şimdi gezerken Şah amcadan bir tane karpuz aldık. Ha bakalım tadı nasıl?
Güzel kokuyor.
Değil mi?
Of çok güzel.
Cam olanları ilk defa gördüm. Güzel görünüyor bak.
Aynen. Tapınaklar yani Grand Palace'a gelirken ki Grand Palace burası ama kapanmış. Her neyse karşısında da Savunma Bakanlığı var. Böyle güzel tatlış bir binada sergilenen top, tüfek falan filan işte böyle komple yürüdük. Şimdi Wat Arun'a doğru gidiyoruz. Şu aradan geçeceğiz. Yan yoldan Wat Arun'a geçeceğiz. Çen çin çon turistler. Şu ileride bir kalabalık var. Orada bir şey oluyor. Hadi gidelim de bakalım. Yolu kapatmışlar zaten trafiğe. Orada askeri bir tören bir şey yapılıyor. Genişten alacağız galiba karşı tarafa geçmek için. Tam anlayamadım da bir önde de turistler gidiyor, bakalım bir. Göre hareket edeceğiz. Geçeriz herhalde ya. Şöyle şöyle. Neyse şu arkadan geçebilir miyiz? Sorry, can I walk here? Can I walk here? Kapınka. Tamam, geçebilirmişiz. Buradan yürüyelim gidelim. Bunlar sanırım öğrenci, askeri öğrenci, hani mezuniyet bir şey olabilir. Şu an tapınağa sunak getirmişler. Çünkü herkesin elinde böyle şey sunaklardan var. Coğrafya kaderdi değil mi? Buranın güvercinleri bile kokonat yiyor ya. Dur, kavga etmeyin. Sırayla. Şimdi size Wat Arun'u izlediğim noktayı göstereceğim. Burası Grand Palace. Bu cadde üzerinden yürüyorsunuz. Bu sokak değil. Evet, söylediğim gibi bu sokak değil. Hemen yan sokağa. O tarafa geçeceğiz. Orada Wat Arun'un manzarası çok güzel oluyor. Dediğim gibi ben gün batımını orada çok seviyorum. Bangkok'a her geldiğimde muhakkak Wat Arun'da bir gün batımı yapıyorum. Cidden çok keyifli ve çok güzel bir atmosfere şahit oluyorum orada. Yani çok güzel bir hissiyat. O yüzden şimdi oraya gidiyoruz bakalım. Bu sokak. Ve benim için değerli ve gün batımını izlemesi keyifli olan Wat Arun işte burası arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Bayılıyorum bu manzaraya.